Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınına karşı aldığı önlemleri sıkı tutmaya devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi tüm birimleriyle il genelindeki ana arterlerle ara sokaklarda dezenfekte ve ilaçlama çalışması gerçekleştiriyor. Ekiplerin kimsenin rahatsız olmaması ve etkilenmemesi amacıyla gece başlattığı çalışmalar vatandaşlar tarafından takdirle karşılanıyor. Geçtiğimiz günlerde Antakya, Defne ve Harbiye bölgelerindeki ana cadde ve ara sokaklarda çalışmalar gerçekleştiren ekipler Samandağ sokaklarında da ilaçlama çalışması gerçekleştirdi. Olimpiyat Oyunları ve FIFA Dünya Kupası'ndan sonra üçüncü büyük organizasyon olarak kabul edilen Expo iki bin yirmi bire ev sahipliği yapacak olan Hatay Büyükşehir Belediyesi hazırlık çalışmalarına devam ediyor. Antakya ve Arsuz'daki proje alanlarında çalışmalar gerçekleştirerek yoğun mesai harcayan Büyükşehir Belediyesi, fore kazık ve sanat yapısı imalatlarına devam ediyor. Ekipler ana ve ara yollarda düzenleme yaparak dolgu çalışmalarını da yoğunlaştırdı. Gerek kentin gerekse bölgelerin tanıtımına katkı sağlayacak dev organizasyon için yoğun çaba harcayan Büyükşehir Belediyesi, doğru ve etkili bir planlamayla çalışmalarına devam edeceklerini duyurdu. Hatay Büyükşehir Belediyesi altyapı ve üst yapı çalışmalarını kentin her noktasında sürdürerek hizmet üretmeye devam ediyor. Yayladağı Yeditepe Gözlüce bağlantı yolunda beton asfalt serimine başlayacak olan Büyükşehir Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri, yol zemini iyileştirme ve P M T serimi gerçekleştirmeye devam ediyor. Büyükşehir ekipleri vatandaşların hem mahalle hem ilçe genelindeki ulaşımda sıkıntı yaşamaması için yapılan çalışmanın en kısa sürede tamamlanacağını ifade etti. Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri Antakya Asi Nehri kenarında yosun temizliği çalışmaları gerçekleştirdi. Ekipler Asi Nehri'nin üzerinden geçen taş köprüye vurarak çirkin bir görüntüye sebep olan ve kötü kokular yayan yosun tabakasını basınçlı suyla temizliyor. Ekipler kent estetiğine yakışan ve daha temiz bir görüntü için çalışmalarına devam edeceklerini bildirdi.